Berat yukarıda gidecek, bana sonra bir şey yapacak.
Komik oldu.
Ben onu iteceğim falan, dövüşeceğiz bakalım.
Ben bir şey yapmayacağım, sen hemen bana sardın böyle.
Evet, ben saldıracağım Berat'a.
Ben ben de böyle şey ar başkalarının arkasına gireceğim, böyle yardım falan istiyorum.
Bakalım nasıl bir video olacak. Evet arkadaşlar, o zaman hemen geçiyoruz. Hemen gelin.
Roll down my window pane. Tell me who you are. Notice we're not the same, but I need.
Okay, it's okay.
Okay, alles gut, alles gut, okay, okay. Alles gut, ist Kamera, alles gut, ist alles in Ordnung.
Wir machen nur Spaß. Also wir haben gute Angst.
Ja, ja, alles in Ordnung.
Das für YouTube.
<laughs>
Das war Spaß! Das war Spaß!
Alles gut.
Spaß?
Ja, ja, das
Ja, ja, alles.
Ja, für YouTube dürfen wir sie reintun, YouTube.
war Spaß, das ist Kamera.
Okay, okay, okay.
Okay.
Hier, das war eine Kamera.
Danke.
Ja.
Ja, wirklich. Aber haben sie gut gemacht. Haben sie
Ja.
Okay,
gut gemacht, das
Ja, gut, Dankeschön.
alles klar, ist okay.
Schönen Abend noch.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir video oldu. Çok güzeldi ya. Adam çok güzel şey yaptı.
Şey böyle yaptın ama böyle her taraf böyle şey oldu.
<laughs> Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. Kanala yorum atın. Abone olun. Sizi seviyorum. Başka bir şey diyor musun?
Başka bir şey demiyorum.
O zaman hadi görüşürüz.